Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? En kolay rank kasabileceğiniz char'la karşınızdayız. Arkadaşlar Kha'zix oynuyoruz. Şöyle golden bir kostümü de var. Güzel bir kostüm. Hoşunuza gider. Discord'dan alabilirsiniz. Kha'zix'in muhabbetine gelirsek arkadaşlar şu an çok güçlü. Zaten hiçbir zaman şu LoL'de suikastçı metası değişmedi. Direkt tek atıyor. Bizzat göstereceğim. Böcek ilacı yemezsek karşımızda Kayn var. Güzel bir böcek gameplay olacak diye düşünüyorum. Güzel bir kostüm, güzel bir gameplay, güzel bir video ve güzel bir benle. 4 oldu ama biz 3 diye sayalım çünkü arkasında bir lafım var. Üçlü ve güçlü kombinasyonuyla yapıştıracağız abi.
Chat ne diyor ya?
Kha'zix'i öğretici oynayacağız. Size ne oldu oğlum botta? Hemen öldünüz. Kha'zix'e hemen Q ile başlıyoruz. Zaten pasifini hemen okuyalım. Rakip tarafından görülmüyorken şampiyonun bir sonraki saldırısı fazladan hasar veriyor ve %25 yavaşlatıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz işaret çıkıyor üzerinde. Fazladan hasar veriyorsunuz ve yavaşlatıyorsunuz. Kha'zix teke tekte o yüzden çok güçlü. Q'muz da böyle hop fazladan hasar bırakıyor üzerinde. Ultimiz ne yapıyor arkadaşlar? Görünmezlik sağlıyor. Ekstradan her ultiyi basışımızda bir tane skillimizi geliştirebiliyoruz. Biz ilk olarak Q'yu geliştireceğiz. Ondan sonra E'yi geliştireceğiz. W kullananlar var. W'muz böyle uzak mesafe şey atıyor arkadaşlar. Yakındayken de can çekebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Birazcık da uzaktan göstereyim. Tam bir öğretici olsun ya. Hop. Can da çekebiliyorsunuz. Ekstradan dürtme yakalama, son vuruş atma manasında çok iyi W'muz. Şöyle attım abi. Can geliyor. Hem de hasar bırakıyorsunuz. E'miz de zıplıyor arkadaşlar. E'yi geliştirince kill aldığınızda reset alıyor. E'si o konuda çok iyi. Yani sürekli zıpla yani. Tam bir böcek oluyorsunuz. E'yi açtığınızda, geliştirdiğinizde diyelim. Yardım istiyordu ama. Dur bakalım. Hasaki sana zıplarsa gelirim kardeşim. Ama ormanı bir full dönmek istiyorum. Orman dönmeyi birazcık yavaşlattık ya, Yasuo'yu izliyoruz diye ama. Ölecek ya. O kat ölür abi. Belliydi. Bu arada böyle videoların seri bir şekilde gelmesi için abone olup like atmayı kesinlikle unutmayalım kankalar. Size güzel bir like gelsin. Direkt böyle diğer çarların, tüm çarların böyle öğretisini çekeceğim. Şimdi botta bir şey çıkmaz. Yasuo free kill. Kata kesti Yasuo'yu. Tamam, çok güzel. Kayn burada. Kayn'a geleyim. Kral geliyorum kral. Kral nereye kaçıyorsun? Tamam biz bunu keseriz ya. Oynar mı Kata'ya? Zıpla kankam. Flash'ını attı. Okey. <sighs> Yasuo VP yazdı. Vay Yasuo kardeşim. Şimdi sete bakıyorum. Setten bir şey çıkmaz. Aşağı gidiyorum. Yampiri'ye, oradan bir botu uğrayacağım. Kata'nın burayı ittirmesi lazım. Kata'ya bir yardım edelim. Tamam orayı itti gibi ya. Baksanıza ne kadar vuruyor kankalar. Daha item hiçbir şeyimiz yok. Şimdi bana kill lazım. Tristan'a free kill. Kill arıyorum. Kill arıyorum. Twist'i bir keseyim abi.
Şöyle dolanacağım arkadaşlar. Üstüne Lux'ı da kesersek mükemmel olacak. Okey. Kayn geldi. W deneyecek. Şöyle bir dodge attım ona. Şimdi E gelirse Lux'ı keseriz. Bir alandan minyona vuruyormuş gibi yapayım. Dur bakayım o nereye gidiyor. Tamam peşindeyim abi. Onu yakalar. Arkadaşlar Kha'zix birebir de çok güçlü. Pasifinden dolayı. Fazladan fazladan Q vuruyorsunuz. Yakaladın. Helalsin. <laughs> Okey kalsın, sıkıntı yok. Oo, Yasuo free kill. Yasuo'ya bir gidelim. Arkadaşlar kibirle başlayacağız start olarak. Ben Youmuu'cuyum aslında. Youmuu'yu seviyorum. Kanka bu şu hasarı görüyor musunuz? Arkadaşlar şu char'la rank kasmama ihtimaliniz yok ya. Yani şu char'ı alıyorsun. Rank kasıyorsun abi. Baksana şuna. Ya ormanı bilene kötü döndüm. Hani bir şeyler bir şeyler yaşandı. İstediğim tarzda güzel şeyler çıkmadığı halde şu an 2-0 oynuyoruz. Base atacağım. Tek atmaya başlayacağız ya. Hızdan bir altı olmamız da lazım bu arada. Şu an güncel meta bence en güçlü şampiyonlar Zed de Kha'zix arkadaşlar. Kesinlikle oynayın. Oraya gitmeyeceğim. Çok param var. Bir bot alalım. Youmuu kibir yapalım bence ya. Arkadaşlar ben Youmuu'ya bayılıyorum. Hareket hızı olsun, yakalama olsun. Bence Youmuu olmalı ilk item. Ben öyle oynuyorum. Kibirle başlayabilirsiniz. Tek kasmaya erkenden. Kibir de mantıklı. Benim tarzım birazcık daha Youmuu. <clears throat> Jungle Diff geldi. Warwick beni SS'liyor. Kingo sakin. Sakin, sana geleceğim. Şurayı bir dönelim arkadaşlar. <gasps> Aa. <laughs> Öldük mü? Yo. Ölmedik. Yasuo da geldi. Benden bir şey çıkar mı oraya? Tamam. Oo kafa. Arkadaşlar benden bir şey çıkmaz şu an buraya. Sete bir oynayabilirim. Yasuo gittikten sonra. <laughs> İzliyorlar, burada ward var. Lane'e gideyim şunun. Bir alt olmamız lazım. Yasuo'yu da yiyebiliriz. Oo, Yasuo'nun can. Aha. Hop. <laughs> Temiz. Arkadaşlar Q'yu geliştiriyorum. Karşı ormana girme vaktimiz geldi. Bakalım Kayn nerede? Altıda direkt damlayın arkadaşlar. Q'yu geliştirdiğinizde. Çok güçlüsünüz. Gelse bile ne keseceğiz şimdi. Ormanını alalım. Kayn. Aha piça. Bak şimdi geliyor.
Hop. <laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sete bir gidelim. Yomumuz bitti aslında. Bir base atsak, Youmuu'yu alsak çok tatlı olur. Güzel. Setin ultiyi aldık. Warwick lane'de rahatlar. Base atacağım. Fazla orman almak istemiyorum arkadaşlar. Oyun birazcık uzasın. Onların almasına müsaade de edebilirim. Kanka beni niye kovalıyorsun? Warwick'e mi planlar var yoksa? Warwick'in ultisi yok. Burada bir şey çıkartamayız. Burası base ya. Direkt base'i koyalım abi. Youmuu'yu alacağım. Ionia çizmeleri bayağı iyi. Bekleme süresi lazım bize sürekli Q atmak için. Ama biz ne yapalım? Atiklik alalım diyorum. Hızlı koşalım arkadaşlar. Çok hızlı. Seri seri zaten tek atacağız. Şimdi arkasını bir kibir kasacağız. Hasarları görün. Kibiri kastıktan sonra. Tarayıcı alınabilirdi. Ben ward almayı seçtim. Kanka sakin. Sakin beyler. Ne oluyor abi orada? Kingo bir geleydin be. Dur bakalım ne olacak. Kayn'ın birazcık low olmasını bekleyip oraya almaya çalışsak ne olur? Zor gibi ya. Kata geliyor. Kata'yla bir deneyebilirim. Hop. Gel böyle, gel böyle, duvardan geçme. <laughs> Yapacağı hiçbir şey yok arkadaşlar. Warwick'in gelmesini. Eyvah. Youmuu'yu da bastım. Aa, trollüyor Warwick. <laughs> Double atacak. Flash double atmasın bana. Çok iyisiniz lan. Kha'Zix'e birazcık safe oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Canınız azken tek yeme ihtimali de çok yüksek. Uygun pozisyonda çalmayı oynayabilirsiniz. Mesela Darkin olmuş. Hop. <laughs> Ölüşe gel. Üzücü bir ölüş oldu bu. Çok inanmıştı alacağına. Şöyle bir kill kovalamaya başlayalım arkadaşlar. Tam zamanı bir 11 olmak istiyorum. Kha'zix aslında AC ile çok güçleniyor.
Oh. Bu ne kral? Tamam. Şöyle bir laksa laksa laksa. Hızlıca hızlıca. Bu hasar ne? <laughs> Thresh kesiyor ya Lux'ı. Gel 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 gel. Gel gel. Hasaki'ye gel. Hasaki'ye gel. Hop. <laughs> Tam bir zıplayan böceğiz ya. Samira gel. Güzel. Bak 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 hasara bak. Samira gireceğim mi? Samira. Samira gir. Ah, tutturamadı. Hadi dive. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Kaçalım buradan. Bir 11 olmam lazım ya. Size bir E'yi göstermek istiyorum. E'den sonra şahlanacağız zaten. Kibirimiz bitti bu arada. Kibir bir alalım. Tristana bir agresif oynuyor. Gittim abi Tristana'ya. Hop. Lux gelebilir. <laughs> Hop. <laughs> Tamam, 11 oldum. Şimdi E'yi geliştireceğim. Base atacağım. Itemlarımı alayım. Arkadaşlar video şu an başlıyor. Tek atlı serüvenine hoş geldiniz. Bakın şimdi iyi izleyin. Eyvallah Thresh.
Senin amına kodum.
Şimdi arkadaşlar E geliştirdik ya.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen.
Peki şunu bana bir anlatır mısınız? Böyle bir kha'zix olduktan sonra nasıl win alabilirsiniz kanka? Şunu bir bana anlatın ya. Var mı ihtimali arkadaşlar? Hop. Güzel dodge. Hop. <laughs> Evet, şu an inanılmaz tilt oldu. Hayır hayır hayır, bir Q atayım. Atamadım. Eyvah. Aa.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime.
Şöyle arkadan. Çok iyi. Hop! Adamın yapacağı hiçbir şey yok. Bakın yanında biri olsa bile, tamam mı? Ben yine onu keseceğim. Kaçamaz. Bakın Tristana'ya göstereyim ne demek istediğimi. <laughs> Kaçtığı cana bak. Yani ölmesi işime gelir şu an. Onlarla işimiz yok. Tamam, tamam. Öf, ne vurdum. Bak. Tak! <laughs> Ne vuruyor oğlum bu çar? Ya bu çar normal mi? Çarın normal olup olmadığını bana söyler misiniz? Bu ne abi? Böyle bir çar var mı ya? Riot Games'in acilen bunu nerflemesi lazım. Hop! Baksana. Düz vuruşu daha çok vuruyor abi. <laughs> Ayık ol aslan.
Kes lan amına.
Yani şurada işe yarasaydı gördüğünüz gibi o Lux'ın Q'yu yedikten sonra işler sarpa sarıyor. Hayır. <laughs> Ormancınız tek başına oynuyor. O. Son vuruş mu atıyor? Direkt tek atıyorum kanka. <laughs> Son vuruş değil o. <laughs> Tris'in yerinde olmak istemezdim. Tris'in yerinde olmak istemezdim. Ah, yapamadım. Bir şekil yapacaktım da arkadaşlar olmadı. Double E tarzında. Bak şimdi. Hop. <laughs> Ya setin W'su bozabilir. Aha.
<laughs> Buraya ne diyelim? Buraya zıplayan böcek diyelim mi? Arkadaşlar çok iğrenç bir böcek ya bu. Ya bu karakter niye böyle abi? Riot Games neler yapıyor arkadaşlar? Ho ho. Aha. Isır Warwick. Güzel. Sakince avımızı bekliyoruz. Nereye gidem? Şu Tristan olsanız. Şu Tristan olsanız. Eyvah. Hayır. Oo, Lux.
Niye böyle oldu ya?
Bak şimdi. Bak bak. <laughs> Ha, Yasuo geldi. Gel gel gel. Nereye gittin Yasuo? Aha. Eyvah. Güzel tutturdu ha. Tris geliyor. <laughs> Ah, double jump yapamadım. Lux nerede Lux? Tamam, Lux burada. Ultim var. Hadi Lux birazcık gel ya. Eyvah. <laughs> İşte bu kadar. Çek onu kanka. İşte tam aradığım buydu. Rahatladım şu an. Ay. Yapma. Kesecektim onu da. <laughs> İyi vurdu. K'ya win yok. Kanka senin oynamana bile gerek yok şu an ya. Öyle diyeyim sana. Şu an kill peşindeyiz. Kill almaya çalışıyoruz abi.
Pasif çıksın üzerinde, ona da gireceğim. Eyvah. Güzel. O Q nasıl değmez? Nasıl değmez o Q? Warwick bilerek gelmiyor. O yüzden şeyiz, birazcık eksiyiz. Ama sıkıntı yok, ama adamların kasma durumu da var. Yani adamlar artık 44 dakika oldu. Yalandan 2 milyona vursalar bile ne kastılar. Respamlıyorum şu an. Görünmez olmak için. Eyvah, bunlar gidip ölürse adamlar toparlayacak. Oyun GG olabilir arkadaşlar. Şimdi güzel pozisyon lazım. Setin arasına girmek istemiyorum. Sen bir tek ye. Tamam, güzel. Ah! Nasıl yaptın onu? Tristana. Ne oluyor? Nice lan sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani biz birazcık uzattık. Eğlenceye vurduk artık işi. Şu Kha'Zix'in hani kaybetme ihtimali var mı? Attığımız teklerden sonra bizzat gördünüz. Söyleyin abi. Yani Ranked'da şu çarı oynayın. İhtimalsiz kesinlikle kazanırsınız arkadaşlar. Hemen şöyle hasarlarımıza bir bakalım. Arkadaşlar 95k hasar vurmuşuz. Neredeyse 100k. Bu çar silinsin. Böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ne kadar like gelirse o kadar seri video gelecek. Öğretici videolar. Tüm karakterleri oynayacağım neredeyse. Her lane'de oynayacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.